Ayşegül ile Beyza barınakta. Ayşegül ile Beyza o gün çok heyecanlıydılar. Neden mi? Çünkü 2 ve 3. sınıflar için ikinci dersten sonra bir köpek barınağını ziyaret edeceklerdi. Öğretmenleri çocuklara elleri boş gelmemelerini söylemişti. Oradaki kedi ve köpekler için eski gazete, süt, kuru mama getirmelerini istemişti. Beyza kahvaltısını ederken annesine sordu. Gazeteleri poşete koydun değil mi anneciğim? Evet kızım. Akşam da sordun ya, kapının önünde duruyor. Bak. Mamalar hazır mı anneciğim? Evet Ayşegül, onlar da gazetelerin yanında. Akşamdan beri aynı soruları sorup durmalarından anneleri usanmıştı. Sizi bu kadar heyecanlandıran nedir kızlar? Barınağa gideceksiniz. Oradaki köpekleri göreceksiniz. Aklınızdan başka bir şey geçmesin lütfen. Aslında aklından tam olarak annesinin düşündüğü şey geçen Ayşegül bu konuyu tekrar açmak niyetinde değildi. En son köpek sahiplenme konusunu açtığında evde uzun tartışmalar yaşanmıştı. Bu da iki kardeş için hiç iyi olmamıştı. Anne ve babalarına karşı çıkıştıkları yüzünden köpek barındırmaya ilgili umutları tamamen tükenmişti. Anneciğim, barınağın içinde bir oyun alanı varmış. Orada hayvanları sevebiliyor, onlarla oyun oynayabiliyormuşuz. He, onu diyorsun. Tabii ki aynı hatayı bir kez daha yapar mıyım? Yapmazsan iyi olur değil mi Ayşegül? Haklısın anneciğim. Biz kim bir köpek sahibi olmak? Kim? Oturduğumuz yerde. Ne güzel söyledin. Ağzına sağlık. Acelece kahvaltılarını yapan çocuklar kapının önündeki poşetleri alıp servis aracını beklemek için aşağı indiler. Beyza, sence annemin fikri bir gün değişir mi? Sanmam. Ama ben bir köpeğimizin olmasını çok istiyorum. Ben de. Ya barınakta tam istediğimiz gibi bir köpekçik görürsek? Sevip sevip döneceğiz. Başka bir şey yapamayız. Servise binen kardeşler yol boyunca ne birbirleriyle ne de arkadaşlarıyla konuştular. Belli ki ikisi de hayallere dalmıştı. Kucaklarında beyaz, zeytin gözlü yavru bir köpek. İkinci dersin sonunda öğretmenleri hazırlanmalarını, az sonra otobüse bineceklerini söyledi. Ayşegül ile Beyza elindeki poşetleri otobüsün bagajına koyması için görevliye verdiler. Yola çıktılar. Barınağa geldiklerinde gözlerine inanamadılar. Beklediklerinden çok daha çok farklı bir yerdi burası. Piknik alanı gibiydi. Çeşit çeşit kulübeler, oturma yerleri, duvara çizilmiş rengarenk resimler, üstelik tertemiz düzenli hayvanlar için tüm olanak sağlanmıştı. Etrafa bakarken öğretmenleri çocuklara bir arada durmaları konusunda uyardı. Çünkü bir görevli çocuklara barınakta Barınakla ilgili bilgiler verecekti. Hoş geldiniz çocuklar. Barınağımızı beğendiniz mi? Evet. Çocuklar, burada 300'e yakın köpek barındırıyoruz. Hem kendi çalışanlarımız var, hem de bize yardımcı olmak isteyen hayvanseverler. Ama bizim amacımız buradaki köpeklere bir yuva bulmak, onları sahiplendirmek. Görevli tam hızını almış güzel güzel barınağı anlatıyordu ki Beyza'ların sınıfından Ozan o ilginç soruyla koca bir çamı devirdi. Köpekleri kaç liraya satıyorsunuz? Görevli bu soruya alışık olarak olacak ki pek şaşırmadı. Gülümsemekle yetindi. Adı neydi yavrum? Ozan öğretmenim. Sınıftakiler Ozan'ın barınak görevlisine öğretmenim diye hitap etmesine kıkırdarken görevli hiç istifasını bozmadı. Ozancığım, biz köpek satmıyoruz, sahiplendiriyoruz. Bunun ne demek olduğunu bilen var mı? Beyza atıldı. Evet öğretmenim. Yani abi, yani amca. Mehmet abi diyebilirsin. Mehmet abi, buradan bir köpeği beğenip evimize götürdüğümüzde onu sahiplenmiş oluyoruz. O kadar basit değil tabii. Neyse çocuklar, bunları daha sonra konuşuruz. Barınağı gezmek istemiyor musunuz yoksa? İstiyoruz. Çocuklar oyun alanındaki birbirinden sevimli köpeklerin arasında çok mutlu görünüyorlardı. Köpeklerden korkan iki çocuk dışında keyifleri yerindeydi. Ayşegül ile kulübelerden birinin içine kilitlenmişti. Sanki orada biriyle konuşuyordu. Kardeşinin yanında olmadığını fark eden Beyza etrafına bakındı. Ayşegül'ü görünce ne olduğunu anlamak için yanına gitti. Şşt, ne yapıyorsun burada? Şşt, sessiz ol, uyandıracaksın. Kimi? Lokumu. Lokum mu? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum. Baksana ne güzel uyuyor, bembeyaz. Hem de zeytin gözlü, tam hayallerimdeki gibi. Bence fazla hayal kurma, sonra üzülürsün derken köpekçik uyandı. Gerindi, Ayşegül'ün yanına sokuldu. Ayşegül mutluluktan ne yapacağını şaşırdı. Köpeği kucağına aldı. Sevmeye başladı. Lokum, güzel lokum, tatlı lokum, sen çok mu sevdin beni? Beyza şaşırmıştı. Biraz da kıskanmıştı. Ama tam bunları düşünürken köpekçik Ayşegül'ün kucağından inip Beyza'nın bacaklarına sürtünmeye başladı. Bir yandan da kuyruğunu sallıyordu. Ayşegül, bak Ayşegül, kardeş olduğumuzu anladı sanırım. İkimiz de ne kadar sevdi. Çok tatlı, gerçekten de lokum gibi.
Oyun alanından çıkma zamanı gelmişti ama görevli Lokum kızların peşinden ayrılmıyordu. Görevli Lokum'u kucağına alıp kulübesine götürürken Beyza da Ayşegül gibi ağlamaklı olmuştu. İnanmazsınız belki ama Lokum'un bile gözleri dolmuştu. Beyza, bize nasıl baktığını gördün mü? Evet kardeşim, beni bırakmayın diye yalvarıyordu sanki. Çocuklar barınağın diğer alanlarını gezerken Ayşegül ile Beyza'nın aklı Lokum'daydı. Onu tekrar görebilecekler miydi? Ne olurdu? Eve giderken Lokum'u da yanlarında götürebilecekler mi? Götürebilselerdi. Oysa anneleri hiç açık kapı bırakmamıştı bununla ilgili. Barınaktan ayrılma vakti gelmişti. Ayşegül ile Beyza suratları beş karış otobüse binerken öğretmenleri sordu. Hayır kızlar, geziden pek memnun kalmamış gibisiniz. Yok öğretmenim, olur mu? Çok güzel bir geziydi bizim için. O zaman neden suratlarınız sirke satıyor? Kim sirke satıyor? Yani neden üzgün görünüyorsunuz? Beyza kafasını kaldırıp Ayşegül'e bir şey söyleme anlamında işaret yaptı. Yorulduk herhalde, ondandır öğretmenim. Çocuklar eve gidene kadar Lokum'u konuştular. Bazen güldüler, bazen de hüzünlendiler. Eve girmeden önce Beyza Ayşegül'ü annelerine köpek sahiplendirme konusunu açmaması için uyardı. İçeri girdiklerinde anneleriyle dedelerini görünce çok sevindiler. Hemen koşup onları sarıldılar. Annesi evde yoktu, markete gitmişti. Çocukların üzgün oldukları anneanneleriyle dedelerinin dikkatlerinden kaçmadı. Anlatın bakalım, neyiniz var? Yok bir şey dedeciğim. Ayşegül sen anlat o zaman. Beyza'nın da dediği gibi bir şey yok. Dedeciğim, yorulduk biraz. Barınağa gitmişsiniz. Anneniz söyledi. Nasıl geçti bakalım? Çok güzeldi dedeciğim. Hele Lokum'un bizi sevmesi, ayrılırken arkamızdan ağlaması. Beyza! Beyza Ayşegül'ün adını bağırmasıyla kendine geldi. Sustu ama anneanneleri artık bir şeyler olduğundan emindi. Neden kardeşine bağırıyorsun Ayşegül? Ayıp değil mi? O da biraz çenesini tutmayı öğrensin anneanne. Her şeyi hemen yumurtluyor. Dedeleri anneannelerin gözüyle git işareti yaptıktan sonra çocukların karşısına oturdu. Sizi dinliyorum. Dedeciğim, Ayşegül bugün barınakta bir köpek. Köpek değil, Lokum.
Pardon, Lokum adında bir köpekle tanıştı. Lokum'u çok sevdik ama güzel olan o da bizi sevdi. Yanımıza sokuldu, kucağımıza geldi, kuyruk salladı. Ne güzel işte, ne güzel. Bu sizi neden üzdü anlamadım. Dedeciğim, annemin bir köpek sahiplenme ile ilgili düşüncelerini biliyorsun. Biliyorum, anneniz sahiplenmesin canım. Bizim kocaman bahçemiz var. Eski köpeğimizden kalan kulübeyi birlikte onarırız. Lokuma yuva yaparız, olmaz mı? Bu fikir neden daha önce akıllarına gelmemişti ki? Dedeleri de anneanneleri de tam bir hayvanseverdi. Üstelik daha önce köpek beslemişlerdi. Tecrübelilerdi. Anneleri buna karşı çıkmazdı herhalde. İyi insan da lafının üstüne gelirdi. Çocuklar bunları düşünürken anneleri içeri girdi. Aa, çocuklarım da gelmiş. Ne yaptınız bakalım? Güzel geçti mi gününüz? Anne, biliyor musun? Dedemler Lokum'u sahiplenecekler. Biz de sık sık gidip onu göreceğiz. Lokum da kim? Barınakta tanıştık. O bizi sevdi, biz de onu. Görsen nasıl tatlı, bembeyaz tüyleri var, zeytin gibi de gözleri. Eve girmeyecek olduktan sonra benim için sorun yok. Bundan sonrasını dedenizle halledersiniz. Hiçbir şeye karışmam. Aslında anneleri de köpekleri çok seviyordu. Böyle davranmasının sebebi başkaydı. Dedelerinin sözünü kestiği, sözünü ettiği kulübede annelerinin çok sevdiği köpek Lady yaşıyordu. Bir zamanlar çok düşkünlerdi birbirlerine. Ama bir gün Lady'yi gezdirmeye çıktığında ona araba çarpmıştı. Anneleri uzun süre kendine gelememişti. Bu yüzden tekrar evcil hayvana bakmaktan korkar olmuştu. Çocuklar dedelerine Lokum'u ne zaman sahipleneceklerini sordular. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hem Lokum sizi unutmasın. Yarın gidelim. Şartları konuşalım. Ne dersiniz? Kızlar bağıra çağıra evin içinde koşmaya başladılar. Yaşasın, Lokum bizim olacak. Ertesi gün erkenden barınağa gittiler. Dedesi barınaktaki görevliye durumu anlattı. Görevli sahiplendirme sistemlerini şöyle anlattı. Öncelikle size bir form vereceğiz. Köpeğin yaşayacağı mekanı gösteren ve içinde sizin de bulunduğunuz fotoğraflar istiyoruz. İsminize kayıtlı adres gösteren ikamet ikametgah ya da fatura ve iki referans ile formu doldurup bize getireceksiniz. Bu kadar mı? Şimdilik bu kadar. Bir de sahiplenmeye gelen hayvanseverlerimizden buradaki canlar için mama istiyoruz. Tabii ki zevkle. Köpeklerimizi sahiplendirdikten sonra düzenli aralıklarla kontrol ediyoruz. Çok güzel bir uygulama. Her zaman bekleriz. Ayşegül ile Beyza konuşmanın bitmesini heyecanla bekliyorlardı. Lokumu görmek için can atıyorlardı. Beyza daha fazla dayanamadı. Mehmet abi, Lokumu görebilir miyiz? Tabii, yolu biliyorsunuz. Gidin bakalım. Sizi özlemiş mi? Özlemek mi? Bizi unutmamıştır. Köpekler unutmaz çocuklar. Bir köpek herhangi bir hareketi, mimiği, sesi ve kokuyu beyninde depolar. Eğer sizi daha önce sevdiyse yine sevecektir. <coughs> O zaman biz gidiyoruz dedeciğim, tamam mı? Haydi bakalım gidin ama geç kalmayın. Bir an önce işlemleri yapalım da Lokum'u yeni evine götürelim. Kızlar Lokum'un kulübesine yaklaştıklarında Lokum başka çocuklarla oyun oynuyordu ama Ayşegül ile Beyza yanına yaklaşınca çocukları bıraktı. İki kardeşin arasında durup kuyruğunu sallamaya başladı. Kızlar yere eğilip Lokum'u kucaklarına aldılar. Beyza yumuşacık tüylerini okşadı. Az kaldı Lokum. En geç seni yarın yeni yuvana götürmüş olacağız. Dedemle anneannem sana çok iyi bakacaklar. Biz de sık sık gelip seninle oyun oynayacağız. O sırada Ayşegül cebinden bir kağıt çıkarıp Lokum'u okumaya başladı. Lokum gibi tatlısın. Oyuncu bir yavrusun. Kucağımda mutlusun. Uzaklara gidelim mi? Masallarda gezelim mi? Ayşegül akrostişini bitirdiğinde etrafındaki çocuklar onu alkışladılar. Lokum da Ayşegül'ün üstüne tırmanıp onun kucağına yerleşti. Beyza ile Ayşegül'ün keyiflerine diyecek yoktu.